Selamun aleyküm arkadaşlar. Seyir Defter YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz arkadaşlar. Biz Kayseri Gross'a gidiyoruz ama şurada bir tarım kooperatifine girdik. Orada bir çiçekçi var. Çiçekçiye gireceğim arkadaşlar. Çiçeklere bakacağım. İnşallah izin verirler. Bir şey demezler. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Bakar mısın çiçeklere? Hep fideler dolu arkadaşlar. Bir bahçemiz olsaydı ben buradan fide alırdım. Buralarda güller arkadaşlar. Şu karşıda asma gül. Burada böyle arkadaşlar. Nasıl güzel bak hele, kuşuk olmuş, yumuşacık olmuş. Arkadaşlar çok çeşit yok. Şurada bahçe çiçekleri var. Fideleri var daha doğrusu. Videomu ben durdurayım arkadaşlar. Videomun devamında görüşelim.
Arkadaşlar biz eve geldik şimdi. Aldıklarımı yerleştirdim. Eksiklerimiz var da Akif'in sanayiye gitmesi gerekiyordu arkadaşlar. O yüzden acele ettik biraz. İnan ki video çekmeyi de bak şimdi şey yaptım. Aklıma geldi inan ki. Aklıma gelmese de yani yapacak bir şey yok. Doğruyorum, hazırlıyorum. Ocağın başına geliyorum. Ondan sonra size video açıyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmak isterseniz arkadaşlar sağ tarafta mı artık sağ tarafın aşağısında mı zil butonu varmış arkadaşlar. Oraya basarsanız benim attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak zaten ücretsiz biliyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi ne pişiriyorum arkadaşlar? Ben şuraya küçük güzel çok sevdiğim tenceremin içine Kuru soğan, ondan sonra biber. Şurada da domatesim var arkadaşlar. Şurada da kabağımı doğradım. Geçen haftadan kabak aldıydım arkadaşlar. Hala pişirmediydim. Ondan sonra salçamı da şuraya hazırladım arkadaşlar. Deneli kabak pişiriyorum arkadaşlar. Geçenki Akif yedi. Tadı damağında kaldı. Bir de acılı olduğu zaman çok daha güzel lezzetli oluyor arkadaşlar. Üstüne de yoğurt döktük. Allah'ım o kadar mı güzel olur. Bir de aynı zamanda arkadaşlar ne yaptım ben biliyor musunuz biraz önce? Şunun başına varmadan önce hamur yoğurdum. <laughs> Evet, yatak odama götürdüm orası sıcak diye. Ondan sonra bakalım Akif kabak yemeği mi ister? Ondan sonra yok anne ben börek mi istiyorum ister. Ne isterse onu yapacağım arkadaşlar. Bu arada benim büyük oğlum da Allah'tan bahane olmaz. Yarın gelecek. Şükürler olsun. Yavrumu da özlüyorum. Kokusunu da özlüyorum. Kokuları değişik değişik arkadaşlar, biliyor musunuz? İki tane evladım var, Allah bağışlasın. Büyük oğlumun kokusu başka, küçük oğlumun kokusu başka. Cidden söylüyorum arkadaşlar. İkisinin kokusunu da çok seviyorum. Bir evlat kokusu olması gerekir değil mi? <laughs> Şöyle salçamızın ağzını da açayım arkadaşlar. Yalnız şöyle açıyorum. Allah'ım. Abo. Yine düştü arkadaşlar. Gördünüz mü? Umarım görmüşsünüzdür. Ben hemen bacımız ne yapar? Alır. Alır ve buraya koymaz. Bak. Haydi. Arkadaşlar olmadı. İşte tek elimin olması böyle oluyor arkadaşlar. Siz de dediniz değil mi? Kadın tek elinle böyle olmuyor. Kendini göster diyorsunuz. Göstereceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Ben büyük oğlana dedim. Oğlum dedim, Kurban Bayramı'nda dedim. Eğer evimiz satılmazsa dedim. Gittiğimizde dedim kelleyi, karını, ondan sonra kıçını dedim ütersek yaparsan dedim. Ben orada dedim artık kendimi göstereceğim oğlum dedim. Anne sen bilirsin dedi. Kurban olsun anne sana. Şunun başına varayım arkadaşlar hemen. Sen bilirsin dedi. Vallahi oğlum dedim olmuyor dedim ya. Olmuyor. Tencerem şöyle açtım da. Olmuyor dedim yani. Zor oluyor bana dedim. Tamam anne sen nasıl istiyorsan dedi. Şöyle tutayım da arkadaşlar. Heh.
Niye durdurdum? Arkadaşlar Kayseri Gross'tan şey aldım. Aldık. Daha doğrusu aldık. Saklama kapları aldık arkadaşlar. Göstereceğim ben size de. Şimdi ben bir videomu durdurayım arkadaşlar. Videomu durdurayım da şöyle göstereceğim ben size. Arkadaşlar şundan 4 tane aldım. Yıkadım. 4 tane aldım. Yıkadım. Koydum. Bir de şöyle kaşıklık aldım arkadaşlar. Ondan sonra <coughs> o biber acı. Biber acı arkadaşlar. İyi. Akif acı olunca daha çok seviyor arkadaşlar. Yalnız ben bir şeyden şüphelendim. Salçasını çok koydum. Sebzesi çok da ondan mı? Ondan ya yok. Sen de kadın ne kadar kendi kendine şüphe duyuyorsun ya. Hadi bakayım, hadi bakayım kızlar. Şu iki üç taneyi de alayım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Esentepe'ye gittim ya. Esentepe'ye gittim. Gerçekten çok üzüldüm arkadaşlar. Arkadaşlar lafımı unutmayın. Şu durdurayım. Videomun devamında görüşürüz. Ben şöyle bulaşıklarımı yıkadım. Ispanak aldıydım. Valla çürüyenleri attım. İyilerini de ileğini doğradım. Suya ıslattım. Bu ikinci, üçüncü suyu arkadaşlar herhalde. Şurada da şey yaptım. Salata malzememi hazırladım arkadaşlar. Altında salatalık falan, maydanoz, yeşil soğan var. Sabahleyin vallahi kahvaltı yapamadık Akif'ine. Ondan sonra şurada da kabağımıza bir bakalım arkadaşlar. Ama ben bu kapağı bir yıkarım. Tekrardan koyarım. Bulaşık bulaşık sevmiyor. Şu kağıdımız da oraya atılacak da. Elim bir varamadı arkadaşlar. Vallahi. Heh. Ama bu kapağını yıkarım ben. Daha pişmedi arkadaşlar. Denesi bitsin. Ondan sonra namazımı daha kılmadım arkadaşlar. Namazımı da bir kılacağım. Paşamı da götüreyim. <laughs> İçeriye bir gidelim bakalım. Hakim'in odasında çarşaflarını çırpmadım vallahi. Ay, bizim kız buradaymış. Bizim kız buradaymış. Ama yoruldum inan ki arkadaşlar. Vallahi hiç de bir iş yapmıyorum. Ama yoruluyorum. Kafa yorgunluğu, vücut yorgunluğu hepsi bir arada arkadaşlar. Böyle. Dün akşam işte şey yaptım, evleri hemen süpürdüm. Hemen bir viledayla çektim arkadaşlar. Evi biraz temizledim. Her gün batıyor, her gün temizliyorum inan ki. Sizin evlerde böyle batıyor mu arkadaşlar? Söyleyin. Allah efendim kuzum, efendim anneciğim. Efendim kurban olduğumu yarattı. Ne diyor?
Ne diyorsun anneciğim? Vay boncuk gözlerini öperim ben seni. <laughs> Of, biraz önce evimizde misafir vardı arkadaşlar, gitti. Akif de gitti sanayiye. Ondan sonra kahve falan almadık. Kahve alsaydık kahve bir şey dedim ama öyle bir saat bir oturdu. Akif'le bir konuşma yaptılar. Annem Akif sanayiye gitti. Sanayiden gelecek, tamam mı anneciğim? Tamam mı? Hah. Sen uyu. Bak Safiş aşağıda uyuyor. Sen de uyu. Ondan sonra bakalım ne zaman gelecek. Hamurumu da yoğurdum, inan ki hamurum da ne zaman gelirse artık. Akif kabak yemeğini gerçi hiç affetmez. Çok sever kabak yemeğini arkadaşlar gerçekten. Ondan sonra bir de üstüne yoğurt üzeyim arkadaşlar. Bir de salata yapayım. Dünden nohut yemeğim de vardı. Pirinç pilavım da var. Pirinç pilavı bu arada çok mükemmel olmuş arkadaşlar gerçekten. Kendimi övmek için söylemiyorum. Gerçekten çok güzel olmuş. Şöyle bir daha bakalım da. Bunun denesi pişincik zaten kabak yemeğim pişti. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle bir hafif bir pişmiş aşa su katılmaz derler ya, ben pişmiş aşa sıcak su katarım arkadaşlar. Denesi bitsin diye. Ben bulaşığa dalınca denesini atmayı unuttum arkadaşlar. Şu aralarda soğan yandı. Diyorum ya size, bulaşığa daldım. Tuzunu attım ama. Tamam. 5-10 dakika daha bitsin. Ondan sonra da bitiririm artık. Oğlum şöyle bir şey aldı arkadaşlar. Tuz aldı. Deniz tuzuymuş. Bunun makinesinin için aldık arkadaşlar. Tuzumuzun, billur tuzumuzun tadı yok gerçekten. Bir de bu billur tuz ama böyle çekilmemiş halini aldık arkadaşlar. Bilmiyorum, Himalaya tuzu da aldık. Onu da eğer gösterebilirsem size göstereceğim arkadaşlar. Göstereyim ben size. Şöyle deniz tuzu, billur tuz. Himalaya almadık, dur. O biraz sarımsıydı da. Aman Akif biz bunu yiyebilir miyiz dedim. Akif bunu onu koydu, bunu aldı arkadaşlar.
Ondan sonra bugün arkadaşlar benim filmim var. Filmime hazırlıklar yapmam lazım benim. Ne diye soracak olursanız <laughs> ben öyle derim inan ki. Hazırlıklarımı yapmam lazım derim ben. Şöyle videomu durdurayım arkadaşlar. Videomun devamında piştikten sonra görüşelim. Arkadaşlar benim yemeğim pişti. Şöyle göstereyim. O üstündeki karaları da almadım vallahi. Çünkü acelem var. Şöyle altını kapattım. Ondan sonra şöyle yeşilliğimi de. Hamurum da bayaz gelmiş hemen bak hele. Allah'ım. Ben böyleyim ya işte. Şunu bir daha suyuna bir bakayım da. Kapattım ama. Hı. Tamam ya. Bu bizim arkadaşlar eskilerin tabiriyle, yani kelimesiyle deneli kabağım hazır. Deneli kabağım arkadaşlar. Ondan sonra soframı da çırptıydım zaten. Neyse bir gidelim artık. Bir gidelim artık. Patiğimin son halini de göstereceğim arkadaşlar size. Akif gelmeden namazımı kılayım. Akif gelemez ki. Akif işleri, güçleri, sanayi. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Dün modelini koydum. Allah'ım patikte bir şey olmuş. Dün şöyle ama patiğimin neresini koydum arkadaşlar? Şurasını koydum. Birinci sıraya koydum. Artık düz iki sıra yeşil yapacağım arkadaşlar. Vallahi gördünüz mü? İçim sinmedi. Hemen bu bacınız ne yaptı? Hemen soktu. Yeniden başladı arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar temiz iş olsun da. Temiz olsun. Güzel olsun. Bir sonra gün olsun. Benim için önemli değil. Vallahi benim ablam var arkadaşlar. Abimin büyüğü. Mesela el işi yaparken karamak için söylemiyorum arkadaşlar. El işi yaparken yanlış yaptı değil mi? Ama boş ver ya bacımdır. Diyor, kim vuracak, kim bilecek. Ama yanlış o kadar belli oluyor ki arkadaşlar, göze böyle o yanlış oraya dikiyor yani. Belli oluyor yani. Yanlış orada olduğu belli oluyor. Ama ben öyle yapmam arkadaşlar. Vallahi baştan da yapsam yanlışımı sokarım, komple sokarım. Komple yeniden örerim. Benim de böyle bir huyum var. Ya boş ver sokma bacım der ya. Sokarım arkadaşlar. İnan ki arkadaşlar hani bu kadının kimsesi yok falan. Eğer aklınıza öyle bir şey geliyorsa boş yere günahımı almayın gerçekten. Benim de abim var, ablam var. Bak Talas'a gittik. Sadece meydanda bir çekim yapabildim.
Talas'ı çekemedim çünkü ablam yanımda. Mesela abimgilin evini gösterebilirdim, abimgili gösterebilirdim, ablamı gösterebilirdim. Bak benim bir sürü yeğenlerim var. Hepsi işleri güçleri, herkesin kendi derdindeler. Ama hiç kimse bilmediği için arkadaşlar sadece Safi benim karşı komşum biliyor. Çocuklarım biliyor. Onun dışında benim evdeki herifim bile bilmiyor arkadaşlar gerçekten. O yüzden yani böyle. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlar videomu artık burada bu bacınız bir gitsin artık. Videomu bir artık bitireyim. İnşallah başka bir videomuzda başka bir günde Allah'tan bahane olmazsa görüşelim arkadaşlar. Şu an benim iki videom hazır arkadaşlar. Bugün de nasıl desem Esentepe'nin geri kalan videosunu arkadaşlar atmış olacağım. Yani izlemiş olacaksınız inşallah. Bu videoyu da yarın izlemiş olacaksınız arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben Allah'a emanet olun arkadaşlar. Allah hepinizden ayrı ayrı Allah razı olsun arkadaşlar. Beni desteklediğiniz için, bana abone olduğunuz için arkadaşlar. Görüşelim arkadaşlar. Görüşelim. Allah'a ısmarladık. Görüşelim inşallah.